Selam arkadaşlar. İzmir Karaburun'a doğru gidiyoruz. Karaburun'a dört beş dakika kaldı. Gayet güzel. Ait bir yer var küçük. Kısmı şöyle dar. İzmir Karaburun Sarp köyündeki Fener'e geldik. Birazdan güneş batacak. Burada çay kaybolmadığı için böyle tüpte çayımızı, şey pardon kahvemizi yaptık. Bardaklarımız da orijinal. Plastik şişeyi kestik. Şimdi manzaranın tadını çıkaracağız. Burası da yeni liman. Fener'e gittikten sonra yemek yemeye karar verdik. Burada böyle salaş balıkçılar var. Buraya da bir uğramanızı tavsiye ederim. Şöyle masada. Burası Kuyucak plajı. Mordoğan'dan Karaburun'a giderken gördük. Plajı çok geniş değil ama mavi bayraklı diye geçiyor. Lüks kafesi var. Buraya da bir uğramanızı tavsiye ederim. Fiyatlar biraz pahalı diyorlar. Bunu size göstermek istedim. Narkisos Narkisos Cafe Beach diye aratırsanız burayı görebilirsiniz. Arkadaşlar, Karaburun'da Olcabük plajına iniyoruz. Size önce yolunu göstermek istedim. İnternette birçok olumsuz yorum var. Ovacık Koyu.
Neighbor Neighbor oynuyor.
Ovacık Koyu'nun denizde dibi taşlık göstereyim size. Burada tesis yok. Tuvalet, duş vesaire bunları beklemeyin. Su da gayet güzel. Biraz yüzelim. Bu Karaburun'daki Ovacık Koyu'na bakın hangi araba geliyor. Orada A beş gelmiş. Bunlar. Denizi çok çok güzel. Tertemiz. Karavan kampı, çadır kampı yapılıyor. Doğayla baş başasınız diyebilirim. Çok çok güzel bir yer. Açıkçası Karaburun'un diğer plajları kalabalık. Zaten Çeşme Alaçatı'yı gezdik, sıkıldık artık kalabalıkta. Karaburun Bodrum plajı. Plajın uzunluğu <clears throat> bir kilometre civarında. Plaj taşlık. Otopark sorunu var. Şu dönen beyaz araba bizim. Buraya kadar araç gelemiyor. Yukarı bir yere park edeceksiniz arabanızı. Plajın hemen arkasında güzel bir kafe var. Bodrum kafe. Büfeler var.
Duş, tuvalet var. Bu şezlonglar ücretsiz mi abi?
Belediyenin ücretli ya bu taraf şemsiyeler ücretsiz ama ya halk plajı.
Bu taraf tamamen halk plajı. Ha, bu taraf. Ne kadar abi şezlong şemsiye?
Hiç bilmiyorum abi, onu şeyden, kafeden sorabilirsin.
Ha, o kafe mi ilgileniyor?
Tabii orası zaten kafe ilgileniyor.
Tamam.
Belediyeye ait kafe.
Tamam. Tamam abi, teşekkürler. Bodrum Kafe. Karaburun'da. Karaburun Bodrum plajında iki şezlong bir şemsiye yüz T L. Şurada duş alanı var bir tane. Ama şu anda şezlong ve şemsiyelerde yer kalmadı diyor görevli. Belediye işletiyor burayı. Deniz taşlık, plaj taşlık. Şöyle bir gayet güzel. Şurada tekne turları yapılıyor galiba. Burada da güzel kafesi var. Bistro bar galiba. Bir bakalım. Şöyle güzel evler var. Abi ilerisi kumluk mu taşlık mı yine? Full taşlık değil mi deniz? Ha, tamam, teşekkür ederim abi. Burada ha, dalış merkezleri varmış. Karaburun dalış merkezi. Güzel kafesi var.
Arkadaşlar ben bu Karaburun Bodrum plajında denize girmeyeceğim. Belki Karaburun'un diğer koylarında denize girerim. Bir bakalım. Karaburun Akvaryum plajı, İncirli Koy plajı diye geçiyor. Buraya geldim. Arabalarınızı buraya park edebilirsiniz. Özel bir işletme. Böyle bahçeli yerleri var. Arkadaşlar burası şehir merkezinden iki üç dakika uzaklıkta arabayla. Karaburun Bodrum plajı ile. Arkadaşlar burası çok daha rüzgarlı bir yer. Yani yaklaşık bir saat önce Bodrum plajındaydık. Çok dalgalı, çok şey pardon çok rüzgarlı bir yer. Plajı buranın çok dar. Bodrum plajı ile kıyaslayacak olursak şöyle dar bir plajı var. Rüzgarlı. Burada ne kadar şezlong ücretleri? Bir şezlong bir şemsiye elli lira. Bir şezlong elli lira. Şemsiye? Bir şezlong bir şemsiye elli lira. Tamam. İki şezlong bir şemsiye ne kadar? yüz lira. Tamam. Deniz kumluk mu? Şey, taşlık kum değil mi? Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Burada da iki şezlong bir şemsiye yüz lira. Şurası soyunma kabini. Şezlonglar burada. Yani burada bayağı bir rüzgar var. Hani denize girmekten ziyade keyif yapacaksanız rüzgar sizi rahatsız edebilir Bodrum plajına istinaden. Şöyle ağaçlıklar altında gölgeler de var. Burada kafesi de var. Karaburun İncirlikoy plajı böyle. Burada da denize girmedim. Karaburun Mimoza Koyu'nda burası ücretli otopark. Şu yukarılara arabanızı park edebilirsiniz. Burada oteller, işletmeler var, kafeteryalar var. Koya geliyoruz.
Burası işletmelerin yeri. Denizin dibi çakıl, taşlık. Buralar özel işletmeye ait. Şu ileride halka ait bir yer var, küçük.
Şu an soğuk ya. Şu an soğuk ya.
Şimdi sıra Ardıç plajında. Ardıç plajı Karaburun merkezde değil, Mordoğan'ın sonunda. Burası en kalabalık yer aynı zamanda. Plajı kumluk. Deniz dalgalı. Bayağı kalabalık. Ama aynı zamanda suyu en sıcak plaj diyebilirim. Girişi biraz taşlık, sonra kum oluyor ama deniz burası çok temiz değil.
Evet, dalgalı. Plajda şöyle duş alma yeri var. Duş alma yeri var. Vallahi ben de biraz şaşkınım. Bu kadar kalabalık olma.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Lavabolar, tuvaletler var. Temiz. Burası da Manal Koyu diye geçiyor. Plajı çok çok dar. Plaj kısmı şöyle dar. Deniz kumluk. Otopark sorunu yok. Aracınızı buralara park edebilirsiniz.
Yaklaşık üç kilometrelik bir plaj değil, plajı var. Şurada bir kafeteryası var. Şimdi ileri doğru gidiyoruz. Açıkçası ben koy deyince Manal Koyu böyle bir yer beklemiyordum. Oo. Burası mı çay var?
Bu deprem arama kurtarmaz ama bence hani dört beş kata kadar kaldı, ondan sonra zaten gider.
Evet. Soyunma kabini burada. Ne bakalım oturak. Burada iki şezlong bir şemsiye yüz lira. Tuvalet iki lira. Burası İzmir Karaburun şehir merkezi. Küçük bir çarşısı var. Otobüs durakları, terminali burası. Şuralarda büfeler, minik parklar. Kaymakamlık, vali hepsi burada. Urfa pide kebap. Şöyle bir Parkı var. Burada güzel çay bahçeleri var. Şehir merkezinde şöyle bir yere geldik. Deniz manzaralı. Hasan Büfe diye bir yer var. Burada bir şeyler yiyip içeceğiz. Karaburun bu kadar şehir merkezi.